Ondan sonra da geldim. Benim adım da Kerem Alp olarak tanınırım. Siz hiç bu adı duydunuz mu? Yok duymadım. Peki ben niye esas ismimi kalkıp da o zamanlar vermedim? Benim adımdan şey, fazla şey, bir insan. Lütfen sorunumuz beni dinler soru sorunuz bu mu? Şey bir şey soracağım. O zaman sorunuzu bir sorun. Adımdan fazla bir yapabiliyor insanı yapabiliyor cezaevine soktuğumu bilmezsiniz. Lütfen beni dinler misiniz? Arkadaşlar tasarı hazırlarken bize nasıl yardımcı olacaklar? Bakın ya bir dakika beni dinler yani misiniz? Lütfen. şu anda Lütfen. İçişleri Bakanlığı'nın ön komisyonu lütfen. tasarı. Lütfen. Yani şu anda incelemede birinci sırada ve bunu buraya getiren biziz. Yani bu Bunu... Bakın beyefendi ben size bir şey sormak istiyorum. Bakın beyefendi ben size bir şey sormak istiyorum. Hangi yetkiler? Emniyet mensubu, jandarma mensubu ya da bir dakika Koray Bey'e yapmasın bu işi. Koray Bey size bir cevap versin. Evet siz sorunuzu sorun lütfen. Ağır bir Can, Bey, Can Bey, Can Bey, Can Bey bir dinler misiniz? Böyle karşılıklı Bakın, da konuşursak olmuyor. Koray yaş Bey lütfen zaten. sorunuzu sorun. 14 sene bu işi yapıyorum. Evet. 34 senedir anlayamadım da siz nasıl 2 günde dedektif oldunuz çok merak ediyorum. Evet. evet. Ben 2005'ten beri dedektifim merak etme güzel kaldı. Fakat Ne mezunusun? 2005'ten beri de Peki. ben evet, 34 evet. senede daha öğrenemediğim çok şey var. Olsun, Peki öğrenemediğim çok şey yani var. Bir reklama gideceğiz. Ben size şu... Kanun tasarısını hazırladık. Öğrendik ki bunu bir meslek haline getirmeye çalışıyoruz. Öğrendik ki bu mesleği bir yere getirmek için. Bir Birkaç bir iyi adam mi? yolumuza, dakika, devam, ediyoruz. Bir adam, bir adam, yolumuza devam, devam ediyoruz. Siz, e, Siz yasa mı Peki Can Bey, Can Bey lütfen. Ben fazla polimeye girmek istemiyorum bu arkadaşlarla. E girdin zaten. Peki. Siz bir belgeyle cevap vermek Hayır, girdin zaten. Şimdi Oldu sonra, Mehmet Bey. Ee, sizin başka soracağınız, sormak istediğiniz Peki şey Can var mı? Peki Can Bey, çok teşekkür evet. ediyoruz. Peki evet. Can Bey, e, hiç yakalandınız evet. mı siz? Can Bey, hatta... Evet, şimdi ya. Mehmet Bey, şöyle ben cevap vereyim. Ben e, 1995 senesinin 6. ayında evet. bu işe başladım. E, hemen hemen Türkiye'de ilk başlayan kişi benim. Bununla ilgili basmana vergi Dairesi'ne müracaatta bulundum. Dedektiflik işletmesi açamayacağım bana belirtildi. Benim şu soru, soru, sorumuzu... Bu mesleğe evet. ben Can Bey'in ee, sormuş olduğu soruya bir cevap vermek istiyorum. Kısaca lütfen. Kısaca ben cevap vereyim. Şimdi ben ee, bu işe aracılık hizmetleri olarak izin veriyordu maliye. Hı. Maliyede meslek kodu olmadığı için dönemin maliye bakanı Kemal Unakıtan'la ben kendim kendime arabasının önüne attım. Evet. Efendim dedim biz para kazanmak istiyoruz. Kazanmış olduğumuz paradan vergi ödemek istiyoruz. Ama bu mesleğin şirketini kuramıyoruz. Niçin dedi? Bizim dedim daha meslek kodumuz yok, faaliyet meslek kodu olmadığı için hemen konuyu kendi kurmaylarına aktardı, evet. beni dinlediler. Ben Maliye Bakanlığında dedektiflik maddesi. Peki tamam bunu o, o olarak, onu konuşuruz, ee... benim lütfen sorularıma cevap verin, Tabii, onları konuşuruz. Ben beyefendinin ee... cevap veriyorum. kısa Buyur. ve net olarak Tabii. şunu soracağım hepinize, siz hiç dedektiflik hayatınızda yakalandınız mı? Şahsen ben mi? yakalandım. Nasıl yakalandınız? Kısaca anlatın. Kısaca yakalandığımda yani müşteri ta takip etmiş olduğum kişi tarafından e, beni mi takip ediyorsun, arkamdan neden geliyorsun gibi bazı e, ufak tefek e, olaylarla karşılaştım. Pardon beyefendi yanlış anlaşıldı diyerek e, arkamı döndüm yoluma devam ettim. Tabii bu arada diğer ekip arkadaşlarımı evet. göreve devam ettirdim. Siz yakalandınız mı Tabii ki. Nasıl yakalandınız? Büyük bir dolandırıcılık olayında şahsı takip ediyordum çevreden şahsın e, şahsı bilgilerini vermişler. Araba plakamı Özel dedektifken değil Tabii, mi? Tabii özel dedektifken. Siz de yakalandınız. Peki size soralım. Tabii ki yakalandı. Yakalanmayan yoktur ki. Efendim? Yakalanmayan yoktur ki. Yakalanmıştır. Ama önemli olan nedir biliyor musunuz? Yakalandığınızda ne tepki verdiğiniz önemlidir. Az önce Bilal Bey'in dediği gibi pardon beyefendi deyip geçersiniz ya da adli makamlık olursunuz. Ha, ben Her aynı Bilal Bey gibi, gibi. Peki Mehmet Bey. Pardon size, size geldi. Evet, ben de tabii ki yakalandım ama e, Bilal Bey'in dediği gibi pardon yanlış anladınız deme şansım yoktu çünkü e, takip ettiğim kişi önemli bir e, siyasi gazeteciydi. Dolayısıyla da emniyet tarafından evet. kendisine verilmiş olan e, koruma ekibini e, fark etmediğim için e, gazeteci niye takip ettiniz efendim? Özel hukuk davası. Özel hukuk davası. Evet. Bu da enteresanmış. Efendim biz de e, bir dedektifi yakaladık. Aa, Bilmiyorum beni hiç e, mi belgeyle <laughs> sizi yakalamam. Nasıl oluyor? Bir e, dedektifi yakaladık. Allah Allah. E, onu bir izleyelim. Hadi bakalım. bakın nasıl dedektif yakalanıyor. Evet, ondan evet, sonra abi. bu tartışmayı. Dedektif hep birlikte dedektif devam et. Tekrar tekrar izleyelim. Biz zirve dedektiflik olarak kapımızı daima müşterilere açık tutarız. E, oturmaz mıyız? Başımda. Herkesi faka bastıran, yakalayan, kül yutmaz dedektiflerimizden hangisi Neşter'e sobelendi? Hangi dedektif ava giderken avlandı? Neşter ekibi hangi dedektifi faka bastırdı, kül yutturdu? <laughs> hangi dedektif aldatılan eş sandığı elemanımızda neler konuştu? Ve aldatan eş sandığı diğer elemanımızı nasıl takip etti? Kocanızın sizi sizinle mi aldatın düşünüyorsunuz? Bunu yapmayın, bu evliliği izledelim.